Sadece oturmayın. Beraber yürüyün.
Tamam, koşacağız abi.
Kardeşim ben sana koş dediğimde koşacaksın, olur mu?
Bana yetişebilecek misin abi?
<laughs> Bravo.
<laughs>
Bravo sana. Koşacağız. Hazırım.
Hazırım.
Hadi. Take off. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz.
Koş.
Koş, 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 koş.
Wow! Abi bu iş harika ya. Wow! Ya ben bu zamana kadar neredeydim ya? Allah'ım. Woo! Ah. Böyle mi tutmam lazım abi kamerayı?
Aynen kendine bak.
<laughs> Oo!
Yaslan.
Abi müthiş ya.
Yaslan geriye.
Oo.
Tamam.
Keyfim beyde yok vallahi. Oh. Süper ya.
Nasıl var?
Evet, şimdi ne söylemem gerekiyor? Neler söylesem ya? Ay.
Şarkı söyle, bağır, çağır, bir şeyler yap.
Şarkı mı söyleyeyim? Ya hiç bağırasım yok ya abi ya. Çok korkarım zannediyordum da. Ya işte demek siz çok iyi biliyorsunuz ya. Ondan mı korkmuyoruz he? Bu ne ya? <laughs> Of. Of, orası neresi ya? Ne söyleyelim abi? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sevdiğimizi söyleyelim abi. Evet, seni seviyorum. iki bin metre yükseklikten sana bunu söylüyorum. Kim olduğunu biliyorsun. Tabii ki annem. Başkası değil birader. Aa, abi bu ne ya? Aa!
Korkma.
<laughs> Abi harika ya. Allah'ım bu ne ya? Abi siz tabii alıştınız, zevk almıyorsunuzdur artık ya. Allah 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 Allah. Abi internette izledin mi ya? Bir tane eleman bir bağırıyordu.
Bunu bizim arkadaş şurada.
<laughs> Oh. Evet yaz. Tamam.
Tamam.
Abi şu an bir artistik hareketler mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz biz ya? Oo! Oh. Abi bu arada fotoğraf çekiyor mu arkadaşlar? Çekiyor mu?
Yaslan kardeşim geriye ya.
İyi tamam, yaslanayım abi. Ah. Keyfim beyde yok ya. Harika ya, şu yüksekliğe bak. Allah'ım ya. Dağlar atamadım sevdamı dağlar. Atamadım sevdamı dağlar. Sevdamı söküp söküp atamadım da.
Gürhan! Alırım.
<laughs> Biliyorum seni abi.
Yok.
Allah Allah. <laughs> Oh.
Abi ne kadar güzel ya. Sabahtan beri aynı yükseklikte tutabiliyorsunuz ya. Allah Allah. Aa! Burada bir şey oldu.
Her bacağım kadar. Tamam abi.
Ah. Hmm. Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı aman aman, bir yar sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı aman aman, elim koynumda kaldı. Oy neymiş neymiş aman aman, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi aman aman, ateşten gömlek.
Aklıma gel geri geldi.
Abi benim param buraya kadar mı yetti yoksa ya? Geri buraya bırakacağım mı? <laughs> Allah Allah. Bir atladım ki ya. Oh, oh. Ay bir şey oldu. Ay. Yılan çıkar kamışa, su ne yapsın yanlış aman aman, su ne yapsın yanlışa. Mevlam sabırlar versin, yarimden ayrılmış aman aman, yarimden ayrılmış.
Oy oy.
Abi böyle şarkı söylüyorum da inşallah sen yarimden ayrılmamışsındır ya. Al abi. Bırak.